Hazırım.
Oo! Hastanemizin başrolü de buradaymış ya.
Ne demek istiyorsun Ezgi?
E olanlardan sonra herkes seni konuşuyor. Özellikle de
Özellikle ne Ezgi?
özellikle de Burak Hoca seni alıp götürdükten sonra.
Ezgi, Yasemin'in üstüne gitmeyelim istersen.
Üstüne gitmiyorum canım. Yani sadece merak ettim. Soru soruyorum. Nereye götürdü Burak Hoca seni?
Ben kötü olunca hava almaya çıktık. O kadar.
Sadece hava almaya mı?
Sen ne bekliyordun ki?
Yani elini tutup götürdü. Aranızda ne var sizin?
Senin ne ima etmek istediğini ben çok iyi anlıyorum. Ama sandığın gibi bir şey yok. Biz sadece arkadaşız. Ben kötü hissedince dışarıya çıktık o kadar. Ha, elimi tutma meselesine gelirsek de onu refleksen yaptı.
Hmm, aynen öyledir.
Sen <clears throat> boş ver bunları Yasemin. Önemli olan sen iyi misin?
Ne kadar iyi olunursa o kadar iyiyim Zuhal. Bugün yeni bir gün ama ne olacağını kestiremiyorum.
Yasemin, yani bu böyle olmaz biliyorsun.
Olmaz. Biliyorum ama elimden hiçbir şey gelmez.
Gelir, gelir tabii. Yani Şengül Hanım'a gidip bölümünün değişmesini iste. Yoksa bak bu mobbinge daha fazla dayanamayacaksın.
Hayır, yapamam.
Yasemin çok haklı. Yani Şengül Hanım'ın yanına gidip Meltem Hoca'nın yanından ayrılırsa herkes pes ettiğini falan düşünür yani.
Benim kendim için böyle bir şey söyletmeye hiç niyetim yok Ezgi. Acilden ayrılmaya da. Ben işim ne gerekiyorsa onu yapacağım.
İşte bu.
Peki emin misin Yasemin? Gün geçtikçe daha kötü olacak çünkü durumlar.
Eminim Zuhal.
Gün başlamadan oh, tükendim ben.
Dün gece hiç uyumadınız sanırım Şengül Hanım.
Sorma Yasemin. Benim çocuk ateşlendi. Sabaha kadar onun başındaydım. E hiç uyumadan işe gelince de böyle pestilim çıktı.
E, şimdi nasıl peki?
Ateşini düşürmeyi başardım. Ama yavrum çok halsiz. Öyle yatıyor evde.
Keşke bugün izin alsaydınız Şengül Hanım. Belki tekrardan ateş çıkar.
Ben gelmek zorundaydım bugün de. Babası başında bekliyor zaten. Bir şey olursa beni arayacak.
Anladım. Çok geçmiş olsun.
Teşekkürler. Sana da geçmiş olsun bu arada.
E, niye öyle dediniz?
Meltem'le olanları duydum.
Size kadar geldi demek.
Böyle bir şeyin bu hastanede duyulmaması mümkün değil Yasemin. Yer yerinden oynamış resmen. Ya ben çocuk hasta diye geç duydum bu arada. Yoksa hemen müdahale ederdim. Neyse ki Burak Hoca benim yerime ilgilenmiş seninle sanırım.
Evet. Neyse, olan oldu. Geçti gitti işte.
Böyle bir şeyin geçip gitmesi mümkün değil Yasemin. Bu iş böyle yürümez.
Ama ben ne yapabilirim ki?
Gel alayım seni acil bölümünden. Bizim katta çalış yeniden.
Hayır Şengül Hanım. Eğer izin verirseniz ben acilde durmak istiyorum.
Neden?
Çünkü kimsenin pes ettiğimi düşünmesini istemiyorum.
Olay nasıl çıktı peki?
Meltem Hoca benden bir dosya istedi. Benim olayda hiçbir suçum yok. Dosyayı bıraktığı yere gittim ama dosya orada yoktu. Hatta etrafına bile baktım ama bulamadım.
Neyse bulunmuş sonra. Hadi sen git işinin başına dön. Bir problem daha yaşanmasın.
Peki Şengül Hanım.
Yasemin, bir sıkıntı, bir problem olursa bana gel olur mu?
Peki. Gelirim.
Kolay gelsin.
Şimdi...
Hayret. Buradasın.
Tabii ki buradayım Meltem Hocam.
Koşarak uzaklaşacağını düşünmüştüm acilen ama seni burada gördüğüme şaşırdım.
Neden uzaklaşacağımı düşündünüz hocam? Dosyayı bulamadığım için üzüldüm. Ama söylediğiniz yerde değildi.
Ben neyi nereye koyduğumu gayet iyi biliyorum Yasemin.
Eminim aramızda bir yanlış anlaşılma olmuştur Meltem Hocam. Sonuçta siz de hastayı düşünüyordunuz. Kızmanız normal. Ben zaten bunun kişisel bir yerden olmadığının çok farkındayım.
Bu kadar profesyonelce davranmana şaşırdım. Tebrik ederim seni. Keşke herkes senin gibi olsa.
Ne demek istiyorsunuz hocam?
Burak'ın tavırlarından bahsediyorum. Çok amatörce ve duygusal davrandı.
O bana sadece yardımcı olmak istedi.
Hmm. Yardımcı olmaya çalışırken seni nereye götürdü peki?
Buralarda yakın bir yerde oturduk. Tek amacı beni sakinleştirmekti.
Buna hiçbir şüphem yok.
Burak Hoca çok sağduyulu bir insan. Çok düşünceli bir meslektaşım.
Meslektaşın. Başka bir şey yok yani.
Başka ne olabilir ki Meltem Hocam?
İyi o zaman. Her şey tatlıya bağlandığına göre işinin başına dönebilirsin.
En ufak bir hata istemiyorum Yasemin.
Tabii ki. Hocam.